Benim öğretmenim güneşe benzer. İyi kalpli, şefkatlidir. Güler yüzlüdür benim öğretmenim. Bana hiç kıyamaz.
Benim öğretmenim sabırlıdır.
Gözleri ışıl ışıldır. Neşelidir benim öğretmenim. Benim öğretmenim sevecen. Çağdaştır.
Yüreği sevgi doludur.
Işıktır öğretmenim. Yol göstericidir. Benim öğretmenim umuttur.
Hoşgörülüdür.
Annedir benim öğretmenim.
Babadır.
Her şeyimizdir. Gözyaşlarımızı siler.
Elimden tutar öğretmenim. Bilgi doludur.
Fedakardır.
Bize hep örnektir.
Yaratıcıdır. Gökyüzünü bile aydınlatır.
Barışçıdır Havva öğretmenim.
Merve öğretmenim sırdaşımdır benim. Ben öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum Kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Sevgili öğretmenler, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Başarılı ve sağlıklı geçmesini dilerim.
Benim babam, bir tanecik babam, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Biricik eşim, sen benim ve kızlarımın başına gelebilecek hayattaki en büyük şanssın. Öğretmenler Günü kutlu olsun, seni çok ama çok seviyorum.
Baba, baba, baba.
Babacığım, öğretmenler günü kutlu olsun.
Hadi bay bay de. Bay bay de.
Öğretmen, benim canım babam Öğretmenler Günü kutlu olsun. Benim canım babam Öğretmenler Günü kutlu olsun. Benim canım babam Öğretmenler Günü kutlu olsun. Benim canım babam Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Merhaba hayatım. Öğretmenler Günü'nü yürekten kutlarım. Şöyle bir düşündüğümde dokuz yıl olmuş sen göreve başlayalı. dokuz yılda beş ayrı okulda çalışmışsın. Eminim her birinden ayrı ayrı tecrübeler edinmişsindir. Ve bu tecrübelerini gelecek nesillere layıkıyla aktaracağına inancım tam. Bu düşüncelerle senin nezdinde İlim İrfan Ordusu'nun tüm mensuplarının gününü kutluyorum. Suriye'den selamlar, saygılar.
Öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcileri sizler yetiştireceksiniz. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Eserin kıymeti sizin becerinizin ve fedakarlığınızın derecesiyle orantılı olacaktır. Cumhuriyet fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli muhafızlar ister. Yeni nesli bu özellik ve yetenekte yetiştirmek sizin elinizdedir. Başta senin, babamın ve başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Seni çok seviyorum canım annem.
Bir öğretmen çocuğu olarak eğitimin ilk başta ailelerimizde başladığına inanıyorum ve ilk öğretmenlerimizin de anneler olduğuna inanıyorum. Öğretmenlerimizin ve öğretmen adaylarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepinize sevgiler.
Anneciğim, Öğretmenler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günün kutlu olsun aşkım. Dileğim hak ettiğiniz saygınlığa toplum içerisinde bir an önce gelmeniz. Bunu bütün kalbimle diliyorum. Sevgiler, öpüyorum.
Derler ki öğretmenler doğan güneşe benzer.
Etrafı aydınlatarak karanlıklara meydan okudun. Sen de her zaman benim arkamda olduğun ve beni aydınlattığın için teşekkür ederim. Ayrıca sana teşekkür etmek isteyen biri daha var. Öğretmenler Günün kutlu olsun.
Ulu Önder, Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürüyen, başta değerli meslektaşım, annem Reva Alayont'un olmak üzere tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Canım seni çok seviyorum. Öğretmenler Günün kutlu olsun. Hep birlikte nice Öğretmenler Günü kutlarız inşallah.
Sevgili öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Özlem öğretmenim. Tanıdığım en fedakar, en sevecen, en üslubu düzgün öğretmenlerden birisiniz. Bu özel gününüzü en içten dileklerimle kutlarım.
Öğretmenin okula koşarak gelmesine sebep olan minnoş müdürüm. Öğretmenler Günü en çok senin kutlu olsun.
Özlem öğretmenim, öncelikle sizinle çalışma fırsatı bulduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ee, siz çok anlayışlı, çok güler yüzlü, çok demokrat bir insansınız. Size müdür, idareci kelimelerini kullanmak istemiyorum çünkü onlar bana gerçekten çok uzak ve soğuk geliyor. Siz muhteşem bir öğretmensiniz. İyi ki sizi tanımışım. Bana kattıklarınız için size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. Sizi çok ama çok seviyorum.
Özlem öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Isparta'dan selamlar.
Evet, değerli öğretmenim, bu mesajı sana Çameli'nin yüksek yerlerinden çekiyorum. Görüyorsunuz manzarayı, gerçekten yüksek. Bulutlar dahi ayaklarımızın altında kalıyor. Demek ki öğretmenlerin olması gereken yer bulutların üstünde olması lazım. Zirveyi görüyorsunuz. Zirveyle hemen hemen yakınız. İyi ki varsın. Öğretmenler Günü'nde en içten dileklerle kutluyorum. Saygı, sevgiler sunuyorum. İyi ki varsın öğretmenim.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam. Daha nice senelere.
Sevgili öğretmenlerimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Bütün öğretmenler gününüz kutlu olsun. Seviyoruz öğretmenleri. İyi mi hocam?
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Evlatlarınız sizinle, sizlere vefa borcu var. Nice yıllara.